1975 İçimden şu zalim şüpheyi kaldır, Ya sen gel, Ya beni oraya aldır. Ağzının bir kıvrımından cesaret bularak, Ter yürekte susayışlar yaratan yağmurlara açıldım. Kalmışsa tomurcuklar önünde sendeleyen çocuklar, kalmışsa birkaç ısrar ölümle yarışacak. Onların yardımıyla dünyamız acıdım. Dünya, çıplak omuzlar üstünde duran. Herkes alışkın göl yatağı, borsalarla avlanmış bir dünyaya. Benimse dar, çünkü dargın hafsalamın gücü yok bazı şeyleri taşımaya. Önce kalbim lanete çarpa çarpa gümrah, sonra kalbim gümrah ırmakları tanımaktan kaygulu. Sakın stüks sularının heyülası sanmayın. Er gövdesinde dolaşan bulutun simyası bu. Biraz üzgün ve Ömer öfkesinde biraz. Öyle hesap katındayım ki katlim savcılardan sorulmaz. Ne kireç badanalı evlerde doğmuş olmak, ne ellerin hırsla saban tutuşu, ne fabrikalarda bir tevye üretilmekte olan kahır, dev iştihasıyla bende kabaran aşkı, yetmez karşılamaya. İnsanlar hangi dünyaya kulak kesilmişse öbürüne savur. O ferah ve delişmen gözüken birçok alımlarda betondan tanrılara kulluğun zırhı vardır. Çelik teller ve baruttan çatılınca iskeletim, şakaklarıma dayanınca güneş, can çekişen bir sansar edasıyla, uğultudan fark edilmez olunca konuştuğum, kadınların sahiden doğurduğuna, toprağın da sürüldüğüne inanmıyorum. Nicedir kavrayamam haller içinde halim. Demiri bir hecenin sıcağında eriyor iken gördüm. Bir somunu bölünce silkinen gökyüzünü. Su içtiğim tas bana merhaba dedi. Duydum, duydum yağmurların gövdemden adını. Sen ol küçük bir kıvrından bir heceden. Aşk için bir vaha değil, aşka otağı yaratan sen ol zihninde yüzen dağınık şarkıları bir harfin başlattığı yangın ile söndür. Beni bir ses sahibi kıl, kefarete hazırım. Öyle mahzun ki hüzün ciltlerinde adına rastlanmasın.